İstenmeyen otların bitmesi gibi okumanın gerilediği toplumlarda konuşmalara istenmeyen kelimeler yerleşiverir. Ve biz bile bile de bazen anlatım bozukluğu yaparız. Kolay değil onlardan kurtulmak. Bir başka örnek, çok yaygın, yerleşik bir anlatım bozukluğudur. Hep o örneği veriyorum ki inşallah toplum bundan kurtulur. Evli insanlar, çiftler biri diğerinden bahsederken eşim diyor. Felaket bir anlatım bozukluğudur. Çünkü bir erkeğin eşi başka bir erkektir. Ve bir kadının eşi de başka bir kadındır. Asla eş olanlar birbiriyle evlenemezler. Eşim diyemez. Oysa kültürümüz bu bakımdan o kadar zengindir ki. Mesela erkek hanımından bahsederken neler demez ki? Bizim hanım, yengeniz, bizimki, arvat köylerde, kırsal kesimde arvat. İçişleri Bakanı, zarif kesimde refikam, zevcem, refikaya hayatım. Bakın bu kadar şu anda bir anda aklıma gelen kelimeler. Araştırdıkça daha yüzlercesi bulunabilir. Hepsini söyleyebilir, hiçbirini söylemiyor, durup dururken eşim diyor. Ne eşi ya? Eş, cinsel kelimesi oradan geliyor. Hiçbir insan eşiyle evlenemez. Hanım kocasından bahsederken beyim diyebilir. Bizimki, babamız, çocukların babası, herif. Arvat var ya, onun karşılığı herif. Kırsal kesimde samimiyet derecesine göre bizim adam, kişi, bizim kişi. Erciş'te duymuştum böyle.